Rasul'den pas sol kanada Cavaliero'ya. Cavaliero. Rossi var karşısında. Cavaliero orta şans aradı. Yaptı ortasını. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Karar offside. Top ağlara gitti. Alanyaspor atağında. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Candaş Elbil'in bayrağı havada.
Serhan.
Karar offside.
Offside gibi gözüküyor. Topa temas eden oyuncu, evet, offside ama çok ince bir, ikincisi de maalesef çok boş bıraktık.
Evet. Çok boş bırakmışız.
Yani çok iyi bir orta, eyvallah kabul ama savunmada yerleşim problemimiz vardı ve soldan çok rahat geldiler.
Evet.
Offside'ın netleşmesini, VAR'dan onayın gelmesini bekliyoruz. Çok böyle hani net bariz %100 zaten yardımcı bekledi, bayrağını kaldırdı. İnce ama offside gözüken bu. Çizgi çekilecek ve onun sonuçlanmasını bekliyoruz. Mete Kalkavan henüz oyunun başlamasına izin vermedi.
Evet, VAR odasında Hakan Ceylan, Volkan Bayarslan ve Mustafa Emre Eğilsoy üçlüsü var. Alanyaspor atağında Cavaliero'nun ortasına dokunan
Kim?
Efkan mıydı yoksa Kuluris miydi?
Koloris gibi olabilir ama pozisyonda Efkan hakemin yanında çok uzadı. Yani evet,
Evet, yani VAR incelemesi devam ediyor halen daha.
yani şöyle söyleyeyim. İlk pozisyonda biz gol top ağlara gittiğinde yardımcının hemen bayrağını kaldırdığını gördük ama pozisyonun tekrarını izlediğimizde çizgi çekilmeden net bir şey söylemek zor.
Evet.
Offside'ı çok daha yakın ve gol verdi.
Evet, maçın hakemi Mete Kalkavan gol kararı veriyor VAR incelemesinin sonrasında.
Ya
Yardımcı hakem Cavaliero ortayı yaptığında Kuluris'in pozisyonu için offside bayrağını havaya kaldırmıştı ama VAR odasından gol kararı çıktı. Yine bizi buluyor Kıvanç.
evet, yine bizi buldu. Pozisyonda tabii ilk topta offside yok. Şimdi açı ne, çizgi nereden çekildi ona bakmak lazım. Buradan kim bozuyor offside'ı burada mesela?
Gustavo olabilir.
Hayır, yani Gustavo olarak değerlendirdiler ama
Gustavo'nun ayağı geride kalmış olabilir. Yoksa yani yukarıda bence önde gözüküyor.
önde, evet, yukarıdan bizim izlediğimiz açıdan önde gözüküyor.
Yukarıdan önde gözüküyor.
Ama doğru açı ekrana gelmedi. Çizgi çekildiyse ekrana gelmedi ve yardımcı hakemin offside verdiği pozisyona VAR hakemleri gol dedi. Erken bir gol ilk pozisyon maçta ağlarla buluştu. İlk toptan golü buldular. Erken tabii bir gol maçın seyrini, yani şimdi çekildi çizgi.
Evet, Gustavo'nun.
Gustavo'nun ayağı, yani
Çünkü o ilk açıda öndeki oyuncumuz Samet, o ayak tam gözükmüyordu.
vücudunun pozisyonu, ya duruş pozisyonu, ayağı arkada kalmış.
Evet.
Vücudu aslında offside'ı bozmuyor ama ayağı geride kaldığı için çekememiş ayağını. O ayak baz alındığı için de offside Bozuldu ve top ağlara gitti. Gol kararı geldi. 6. Gol tabi olduktan sonra inceleme yapıldı ama 5 olarak mı yazdın golün dakikasını?
Derinlemesine pası. Şimdi Pedro geriye döndü, İrfan. Yaptı ortasını kale alanına doğru. Bir kafa gol!
Vur şuna ve gol! Gol ve Rossi!
Rossi topu ağlara gönderdi.
Mükemmel bir orta.
35. dakika sona ererken arka direğe gönderilen top. Diego Rossi koşuyu yaptı.
Çok iyi pas be.
Kafa vuruşuyla da topu direkt dibine gönderdi. Maçta durum şimdi 1-1.
Serhan, bunu orta diyemeyiz. Bu hakikaten kafaya kondurma.
Evet.
İrfan müthiş bir asist. Yani Pedro'nun oralara girmesi, İrfan'a pası, İrfan'ın harika ortası, offside yok.
Offside yok.
Rossi geriden çıkıyor. Uçarak vuruyor kafayı. Şahane bir kafa golü. Mükemmel bir orta.
Ama İrfan'ın ortası çok iyi.
Ya hakikaten çok klas bir orta ve çok iyi bir kafa. İlk yarının bitmesine 10 dakika var daha. Beraberlik golü bu dakikalarda geldi. İyi bir dakikada geldi. Rakibin savunmada yerleştiği ve oyunu ağırlaştırdığı bir bölümde beraberlik golünü bulmamız önemliydi. İrfan'ın da buna ihtiyacı vardı Serhan.
Evet. Çok güzel orta yaptı bu arada.
Yani bir gole, bir asiste, yani onun kalitesini göstereceği bir aksiyona ihtiyacı vardı. Bir asiste imza attı. Gol temiz. Herhangi bir problem yok. İstedikleri kadar inceleyebilirler. VAR kontrolü yapabilirler ama golü bir şekilde vermek zorundalar. Skor 1-1. VAR odası inceliyor ama geriden çıktığı çok net Rossi'nin. Güzel bir gol attık.
Halen daha da incelenmeye devam ediyor pozisyon. Yani bir dakikadan fazla oldu.
Arıyorlar. Arasınlar be diye ama 38. dakikadayız. 2 dakika oldu golümüzün üstünden yani geçen süre bu. Onların golü de 2 dakika incelenmişti. Bu gol de 2 dakika incelendi.
2,5 dakika oldu ya. Daha fazla oldu neredeyse.
Oosterwolde'nin sakatlığı var.
Evet, bu arada ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Şu offside kararı var. Ne oldu da offside oldu?
Peki bak abi yapma ya. Buna nasıl offside olur bu?
Bu nasıl offside oluyor ya?
Ya çizgiyi çektikleri yeri de göremiyoruz da. Ya ben bu uzun sürünce kıllandım biliyor musun? Yani bir şüpheye düştüm. Acaba mı dedim. Gerçekten inanılmaz. Yani o pozisyonda çizgiyi çektik. Bizim gördüğümüz açı zaten yanlış bir açı yani.
Evet.
Bu arada Valencia. Topu aldı. Haydi Valencia götür şunu Valencia. Gidemedi Valencia. Yerde Valencia. Devam kararı mı var?
Offside.
Offside'ı kaldırdığın zaman zaten her şeyden ve oyunu soğutma çabası. 3 değişiklikle başladığımız ikinci yarıda hala beraberlik golünü bulamadık. İsmail'in pası, Osayi hareketlendi, Osayi ceza sahası sıyrıldı yerde kaldı, verdi penaltıya.
Hocam penaltı.
Sıyrıldı yerde kaldı. Mete Kalkavan penaltı dedi.
Bravo Osayi.
Osayi'nin koşusu, önüne atılan iyi top, sıyrıldı aldı teması. Penaltı kararı Alanya'da 64. dakikada. Osayi Samuel'in ilk hücum, evet, ilk bu arkasına savunmanın koşusu.
Bravo Osayi. Fırladı gitti orada, çok iyi.
Çok klas bir pas İsmail'den ve çok net bir penaltı.
Çok net penaltı.
Yani oraya kim geliyor öyle dengesiz gelen?
Resul galiba.
Çok çok net, evet. Resul'ün müdahalesi çok net. Yani hani penaltı ve sözlük tanımı yan yana koyalım. Hiç zaten itiraz edecek bir pozisyon değil. Kart çıkabilir mi?
Osayi'nin çabukluğu aldı penaltıyı. Rakibinden önce dokundu.
Haydi Valencia.
Beraberlik için 64. dakikada topun başında Enner Valencia var.
Hocam neyi bekliyoruz yine? Yine neyi bekliyoruz hocam? Allah'ını seversen ya.
Değişiklik abi, dur.
Ha iyi.
Haklısın. Gerilim yüksek.
Yok abi çünkü yani artık bekleyin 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 sürekli.
Tamam. Yok %100 duygularını anlıyorum ama burada değişiklik.
Ararlar abi çünkü. Var mı yok mu ararlar ya.
Efkan çıkıyor ve ilk değişiklik geliyor Alanyaspor takımında 10 numaralı formasıyla.
Zinedine Ferhat.
Evet. Zinedine Ferhat giriyor. Dakika 65 oldu Alanya'da. Valencia topun başında. Runarsson dikkatli. Haydi Fenerbahçe. Haydi Fenerbahçe. Daha çok var. Enner Valencia. Runarsson. Hakemden işaret bekliyoruz. Şimdi geldi.
Hadi Valencia.
Enner Valencia. Runarsson dikkatli. Valencia!
Enner Valencia.
Enner Valencia!
Bravo Valencia.
1-1'i bulduk.
Alın topu götürün santraya.
65'te.
Alın topu götürün santraya.
65'te. O top o santraya konacak. Daha yarım saate yakın zaman var. Alanya'dan o 3 puan alınacak. İnandık. İnandık. Gol krallığında zirvede Enner Valencia penaltı. Sevilla maçında da atmıştı. Bugün de attı. Yine penaltı noktasında klas bir vuruşla topu ve kaleciyi farklı köşelere gönderdi. Valencia değerli izleyenler. İyi bir dakikada geldi gol. Daha çok var. Maçın sonunda daha çok var Serhan. Daha uzun bir zaman var.
Evet son 25 dakikanın içerisindeyiz. Oyun yeniden başladı. Runarson'dan yarı sahamıza
Kas farkla dışarı gitti. Yine Valencia hareketlendi Serdar. Pası Valencia'ya bıraktı. Valencia içeri girdi. Valencia gitti.
Yaparsın.
Valencia! Yerde penaltı olması lazım.
Hocam, hocam penaltı yok mu? Hocam penaltı yok mu orada ya?
Hocam penaltı olması lazım. Vuramadı ki. Hocam vuramadı ki.
Hocam vuramadı ya.
Hocam vuramadı ki Valencia.
Hocam vuramadı yani ya. Tam pozisyonu alırken.
Hocam. Hocam. Kime kart göstereceksin hocam?
Hocam hemen çıkart. Hemen aman affetme hemen çıkart sarını. Hemen çıkart Mete Kalkavan.
Kime çıkaracaksın hocam ya?
Valencia'ya çıkart.
Peki Valencia sıyrıldı, önünde kaldı, karşı karşıya kaldı. Topa vurabildi mi? Vuramadı. Niye vuramadı? İzleyelim. Valencia sıyrıldı.
Valencia rakibinden sıyrıldı.
Topa vururken bir daha bakacağız.
Tam topa vururken
Burada önünde kalıyor. Şu andaki hamleye bakalım.
Enner Valencia tam topa vuracak. Sol ayağına.
Bileğine bir darbe yok mu? Bir daha izleyelim. Abi hocam gözünü seveyim ya.
Var ya bileğine darbe. Tam topu vuracak. Hay topun kontrolü Valencia'da bir kere.
Şu pozisyon. O temas var.
Temas var ya Furkan'dan.
Temas var. Temas var.
Temas var hocam.
Hocam bu penaltı ya. Git seyret hocam şunu ya.
Furkan ama kullandır. Yani ben hakemin şu ana kadarki niyetine bakacak olursam penaltı vereceğini hiç zannetmiyorum ki Furkan'ın sarısı var zaten.
Yok canım yok. Niyetine bakacak olursan hayatta. Ben de hiç zannetmiyorum. Furkan'ın da sarısı var. Bakalım çağıracaklar mı? Çok merak ediyorum o VAR odasındaki Hakan Ceylan, Volkan Bayarslan, Mustafa Emre İsoy ne konuşuyorlar kendi aralarında.
Hocam en azından git izle ya. Ha, verirsin vermezsin.
Evet, izlemeye gidiyor şu an Mete Kalkavan.
Ama hakemin niyeti çok çok bak pozisyon zaten bak Serdar akan oyunda görmek daha kolay.
Niyet önemli, niyet. Niyet önemli. Ya hay bir de yakınsın ya, uzakta kalmamışım pozisyona ya.
Şu temas ne abi? Şu temas ne?
Topun kontrolü Valencia'da zaten. Bak top tamamen Valencia'nın kontrolünde.
Ya temasa bak.
Tam şutu çekecekken ayağına, bir de destek ayağına doğrudan temas ya.
Ya bunu bak sadece Valencia'nın düşüş biçiminden bile anlaman lazım.
Evet.
Görmesen bile ya.
Destek ayağına vuruyor bir de. Ha, offside kamerasından gösterin.
Ya yok buradan da belli de.
Ya buradan da belli de offside kamerasından.
Abi Serhan bak uzaydan da göstersem penaltı.
Daha yakından gösterin şunu ya.
Ama hakemin net bir temas aradığını düşünüyorum. Hala kanıt arıyor. İşte bu.
Mete Kalkavan şimdi sahaya döndü.
Bravo hocam.
Bravo Mete Kalkavan.
Bravo hocam.
Yani şunu ilk de nasıl göremiyorsun?
Bravo hocam. Hocam sarısı var hocam ya. Dördüncü defa sarısı var ya.
Evet hocam, şimdi o Furkan'a sarıyı çıkartacak mısın acaba?
Dördüncü defa sarılık faul yapıyor ya.
Furkan'a acaba sarıyı çıkartacak mısın?
Valencia'nın sarısı ne oldu?
Aman hocam hemen.
Hocam yardımcı hocamızı da at da rahatla ya.
Yardımcı hocamıza da.
Bir şey soracağım. Valencia'nın sarısını geri alsan.
Yok canım, alır mı ya onu, daha neler ya?
Dakika 85 oldu ya. Valencia bireysel yeteneğiyle girdi. Sıyrıldı. Tam vuracak Furkan'dan temas ayağına.
Hocam Furkan'a niye yok?
Tam destek ayağına.
Furkan'a, Furkan'a, Furkan'a.
Ya çıkarmadık. Abi, akan oyunda görmedi bu penaltıyı ya. Haydi Valencia.
Hadi Kıvanç, hadi Kıvanç.
Uf, Alanya'da öne geçme şansı. Haydi Valencia. Haydi Valencia. Yap şunu Valencia. Dakika 85. Daha çok var maçın sonuna ama şu golü bir atalım. Valencia geldi. Valencia.
Enner Valencia!
Valencia! Valencia!
Valencia!
Alanya'da bir kez daha Valencia sahnede.
Bravo Valencia, bravo Valencia.
Bunu da kaçırmıyor. Bir kez daha penaltıdan topu ağlara gönderdi. Alanya deplasmanında her şeye rağmen 2-1 öndeyiz. Mete Kalkavan akan oyunda net penaltıyı görmedi. VAR uyarısıyla gitti verdi penaltıyı. Furkan'ın sarısı vardı çıkmadı. Valencia'ya geldi ters köşeye bıraktı. Runarsson buraya, top buraya gitti.
Ve artık şu an itibariyle 2-1 öndeyiz. Şu an itibariyle bir nefes aldık ama daha çok var. 5 dakika normal süre, en az 5 dakika uzatma. Önümüzde 10 dakikalık bir bölüm var. Ama Alanya'da geri dönmeyi başarıyoruz. 1-0. Daha 5. dakikada yedik golü. Ama pes etmedik, beraberlik golünü bulduk aslında. Sayılmadı.
Skandal hakem kararlarına rağmen bu arada.
Skandal hakem kararlarına rağmen beraberlikle soyunma odasına gidemedik ama umut hep vardı Fenerbahçe adına. Değişiklikler yaptık, tempoyu arttırdık. Beraberliği bulduk. İkinci...
Kafayı da vurdu.
<clears throat>
Valencia kendisini denemeye devam ediyor şimdi. Gustavo Henrique, Emre Mor iyi aldı önüne.
Haydi Emre.
Emre hadi git.
Haydi Emre.
Emre baktı kaleye.
Haydi Emre.
Şutu buldu.
Gol be!
Emre!
Gol!
Emre Mor! Emre Mor!
Gol! Gol be!
Emre Mor!
Gol be Emre! Gol be!
Hadi bunu da verme Mete Kalkavan.
Ya sana helal olsun be!
Hadi bunu da vermeyin.
Sana helal olsun be Emre!
İzleyin VAR'dan.
Ya ne gol attın be!
İzleyin VAR'dan. Arayın bir şeyler bulmaya çalışın. Hadi bunu da vermeyin.
Of! Of! Gole bak! Ama maçın kaderini değiştiren oyuncuların başında sen geldin.
Bravo Emre Mor.
Ne güzel vurdun.
Bravo Emre Mor.
Şu uzatmalarda bize şu stresi yaşatmadın ya. Şu mutluluğu yaşattın ya. Sana helal olsun Emre. Ayağına sağlık Emre.
Bravo.
Mükemmelsin Emre ya. Şahanesin sen. Defansa da çarptı. Bombe kazandı, ağlara gitti. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Bu maçta da sesimizi bıraktık. Ama helal olsun size be.
Bravo Emre Mor.
İkinci yarıda döndük.
Bravo Emre Mor.
1-0'dan döndük. Valencia ile döndük. Emre ile döndük. Taraftarla döndük. Fenerbahçe döndü sevgili seyirciler. Gerçekten zor bir deplasmandı. Çok erken yenik duruma düştük. Ama Fenerbahçe ikinci yarıda değişikliklerle, tüm zorluklara rağmen, tüm sakatlıklara rağmen, hocamızın kırmızısına rağmen, hakem grubuna rağmen diyelim bu maçta üstünlüğü yakalamayı başardı ve 90 artı 3'te
90 artı 3. 3-1 öndeyiz. 11 dakika.